Buralar doğru mu? Kendi bilgisayarından baktın ya.
Şu an doğru abi. Bu şu Comet Crossing'de statik geometriyi kaldırdım. Şu bir saniye.
Mesela bu Gor işte, ha şey Unreal Engine mi? Ya boynuzlarla oynamayacağız biz. Sadece şey boynuzlar
Hayır hayır. Unreal Engine değil, karakter creator.
işte bilmiyorum yani.
Kabul etmeyebilirdi yani.
Yani deneyelim bakalım ne olacak. Buranın hepsini siliyorsun. At diyorsun.
Sa- sadece Final Editing Bake kalıyor. Ondan sonra şu en baştaki mesela Eman var ya, Eman yazıyor ya.
Eman Joe.
Sadece, sadece Eman yazsan yeter.
Ha Eman.
Yani boynuzların morphu için.
Ha, yazdık.
Sonra şu Bake'i export yapıyorsun. Accept diyorsun. Bak hepsi yes oldu, gördün mü?
Tamam.
Bu boynuzlar için şu değil. Gordon Brows.
Burada da not used diyor. Kaşlar diyor. Kaş. Kaşların gelmesini istiyorsan Gordon Brows mu yazacağız?
Sadece Gordon yazsan da yeter.
Bir daha ekliyoruz.
Hı hı. Yazdı, nasıl yazıyorsa öyle ekliyorsun. Yani ilk harf büyükse büyük.
O da geldi.
Şimdi bu bunu yapamazsın. Yani ee, Genesis sekiz paketindeki tüm morphları yükler darmadağın olur, zaten yükleyemezsin de. Sadece morph dosyasının ismi neydi yüklediğin? Şurada yüklediğim morph dosyasının ismi neydi?
Ha, şu abi şunu yükledik. Orge.
Sorcerer mi?
O yok, so, Sorceres üstteki mi oluyor, alttaki mi oluyor yazı?
Sorcerer.
Bir dakika dur Kemal abi. Bakayım bir. Ulan bu da çok hızlı gidiyor. Or, Orge değil mi bu? Orge bu alttaki de Sorceres. Yoksa en başa bakalım bir. En başta yazıyor.
Goblin herhalde, Goblin.
E, e en başta yazıyor doğru. Dur bakayım bir daha gelin. Üstteki yazısı.
Gitti mi? Şu yok. Dur. Şu şu Orge.
Goblin değil mi?
Orge.
Ogre.
Ogre Ogre. Ogre'yi çektim ben yukarıya. Şeytanın içine. Seytan diye kaydet işte abi. Abi bize bunlar gerekmiyor. Sadece boynuz, bir de işte rengi şey yapacağız. Siyah tamam. Yani bunlar dediğin gibi kuyruk olabilir. Ayakları böyle şeytan ayağı oluyor da bazı karakterler öyle. Dediğin gibi o darmadağın eder yani şeyi. Gerçi Unreal Engine de desteklemez çünkü öyle bir kemik sistemi yok. Ama i, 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 i.
Bu isminde bir morph dosyası var mı bilmiyorum ama.
Hı.
Var, evet varmış şurada. Yes. Genesis sekiz Ogre.
Orge.
Evet. Ama morph dosyasını yüklemeyebilir.
Hı.
Eğer yüklemezse, kabul etmezse morph dosyalarını silmek zorunda kalırsın.
Hı. Ya bu morph dediğin boynuzlar için değil mi? Boynuza da hareket vermek için.
Hayır hayır. Az önce vücuda da morph dosyasını uyguladın, ogre yaptın ya.
Ha, e vücut kaslı zaten. Onu, onu alması lazım ya.
Hayır. Morph dosyası uyguladın ama. Şimdi normalde kabul eder de. Bak, bakalım şimdi şey yapalım, belli olur.
Ha, dur şunu açayım ben hemen. Dur Kemal abi açayım hemen. Karakter Creator üç. Bir de buraya aktarırken siyah. Ha, onu hallettin gerçi, tamam. Yani şimdi sen diyorsun ki oradaki e, çeltikleri yuk şeyleri e, böyle yukarıya kaldırdığında, ayarlarla oynadığında e, o morpha giriyor. Morpha girdiğinde de karakter orijinalinde kaslı değilse morph oluyor, öyle mi?
Tabii tabii.
He, o zaman o kaslarla da, meme kaslarıyla da oynayabilirsin bu karakter şey iklonun içinde.
Şimdi buradan.
Create'den abi, create, aşağıda transform. Bu C C üç seçiyoruz değil mi?
Yok bu e, Genesis sekizdi değil mi?
Evet evet.
C C üç Plus.
Hmm. Hep hep C C üç Plus'ı mı seçeceğiz?
Genesis üç ve sekiz karakterlerde evet. Çünkü yüz ifadesi şey falan daha fazladır.
Ha, anladım.
Genesis bir ve ikilerde C C üç.
O dur dur onun yerini ben seçeyim. Dur Kemal abi, onun yerini seçeyim.
Tamam.
Models, Characters, Devil, Şeytan. Okey diyorum, seçiyorum. Hı.
Tamam. Brows accessory, Devil Horns accessory.
E, Brows accessory mi oluyor?
Tamam.
Kaşlar accessory mi oluyor?
Yok, accessory olmuyor da aslında hair de değil.
Ya burada bir de iki tane çıkıyor. Niye iki tane çıkıyor?
Ne iki tane çıkıyor?
İşte mesela Shoes, Moes, ayakkabı falan eklediğimde de iki tane çıkıyor. İki seçenek çıkıyor.
Şimdi bu kaşlar zaten gerek yok. Sileriz onu da. Ee, şu Devil Horns'a bakalım bir yüklesin de.
Hmm. Ya mesela kıyafetle ekledim. Clothes, shoes, işte accessory, takı falan filan. O, orada her zaman yine iki seçenek var benimkinde. Acaba yanlış mı yoksa eklediğim karakterde mi bir sıkıntı var? Çünkü bundan bir öncekinde
Yok, yani ne demek istediğini anlamadım ama o seçenekler belli zaten.
e, seçenekler beş tane çıkıyordu ya. İşte saç, kaş, ayak hepsi ayrı ayrı alt alta çıkıyordu. Şu an iki seçenek çıktı orada. Hani diyeceksin ki zaten bir adam var çıplak, bir de şey kaşı var. Ama ben mesela kıyafetli bir adam aktardığımda da iki seçenek çıkıyor. Bilmiyorum artık.
Yok, yani mesela saç ekle, ne bileyim, kolluk ekle, ay- ayakkabı ekle, bütün parçalar ayrı ayrı çıkar.
Ya işte o çıkmıyor. Neyse o şey önemli değil.
Mesela bu karakterde sadece bir kaşları ve boynuzları vardı. Bak ikisi de çıktı.
Hı hı. Aha.
Başka bir şey eklesen onlar da ayrı ayrı çıkacaktı.
İşte neyse bir deneriz, şu son adamın üzerine ayakkabı falan giydiririm ben orada hemen iki dakika da.
Tamam.
Sadece geliyor mu gelmiyor mu ona bir bakarız Kemal abi de. Şu olay önemli benim için. Burada siyah atıyor ya. İnşallah atmaz onu ya.
Yani dediğim gibi morph dosyalarını yüklemedi. Browse yükledi. Bak browse'ları yükledi.
Hmm.
Ama browse'lar bunu bu, yani şeyin browse'larını kullanmanı hiç tavsiye etmem.
Evet.
Ee, poligon sayısı çok yüksek oluyor çünkü.
Hı hı. Ka- Kaşları kullanmayız ya. Şey yaparız onu.
Yani bak beş yüz otuz sekiz bin üç yüz doksan iki poligon sadece şu kaşlar abi.
Hı hı. Vay anasını ya. Sil gitsin onu. O değil de kas, kaslar niye gelmedi Kemal abi?
Abi biraz önce dedim ya sana.
He.
Kaşlar gelmeyebilir. Ee, Screen Browse.
Yani onu aktarmanın bir yolu var mı?
Abi zaten aktardım ama aktarmadı. Demek ki yolu yok abi. Bak boynuzları aktarmış.
Vücut yapısı şeytan gibiydi ya. En önemlisi oydu.
O önemli değil ki abi. Onu burada istediğin gibi verebilirsin zaten. Nerede o şurada. Nerede de full body'de. G G kendi içinde zaten onunla o şekilde verebileceğim bir sürü şey dosya var zaten.
Hmm.
Yani oradaki not dosyaların aynısı burada da var zaten.
Ha, bunları biliyorum zaten de e, orada tek hareketle hallediyoruz ya. O kolaylığı vardı.
Burada da tek hareketlerle diyorsun abi.
Ama buradaki buradaki Kemal'a bak. Şuna bak bir mesela bak. Bir şu- kası görüyor musun?
Tamam tamam anladım, demek istediğini anladım da aktarmıyor işte.
Ha, niye aktarmıyor mesela?
Abi niye aktarmıyor? Çünkü onun hangi mod dosyası olduğunu, yani şuradan aktarırken sadece örnek olarak göstereyim. Aktarmayacağım da.
Hı hı.
Şurada Genesis sekiz Male'de yani şu, tek tek şunu kontrol edip hangi mod dosyası olduğunu bulman gerekiyor. Biz O G yazdık ama Ogre tutmadı. Yani ogre'yi ekliyor fakat ogre'yi boynuzlarla beraber ekliyor bak şurada. Normalde ee, M N C değil horse var ya. Bak burada hepsi var. Ama mesela ogrelerin hiçbiri çalışmıyor. Yani şey ee, bu sadece ogre modeline mi ait yoksa bak şu an sadece boynuzlarda hareket ediyor. Yani şeyi ee, yapamıyorsun.
Ha, anladım.
Sadece A G S'de mi ogre eklemiş?
Hmm.
Mesela P F G, ogre, bak boynuzlarda sadece boynuzlarda çalışıyor. Yani bize eklediğimiz ogre sadece boynuzlar içinmiş.
Hmm.
Aslında o şuradaki morph dosyası ogre değil yani.
Hmm.
Nerede o? Nerede kaldık? Yani şurada o morph dosyasının hangisi olduğunu bulup onu da eklemen gerekiyor morph dosyasına.
Dur. Abi bir tane basit bir örnek yapalım. Ondan sonra kapatalım.
Tamam.
Yani morph aktarılsın ama. Mesela ee, bayağı açmış. Ha, bu Jacobs'u getirttim ben buraya. Bunu vermeyeceğim. Şu Goblin'i veriyorum. Goblin.
Ben demek istediğimi anlamadım. Goblin'i veriyorum da Goblin'i o morph dosyalarının içinde nasıl bulacaksın? Yani adı Goblin olsa tamam. Bak bir saniye şöyle göstereyim.
Hı hı.
Şimdi bunu export edeceğiz. Buna Goblin diyelim.
Tamam.
Şurada Genesis sekiz Nerede morph dosyalarında
Goblin'i mi bulacağız burada?
Goblin olmuyor işte. Oradaki ismiyle aynı olmuyor işte. Bak şu an bunlar varken bunları da ekle.
Ha, anladım.
Bunun için bunları sileceksin. Buna sadece at mesela dosyanın ne ismi mesela büyük harfle de başlayabilir. Goblin veya küçük harfle de başlayabilir. Ben ikisini de deneyeyim. Goblin. Object mesela şimdi Genesis var ya, bakalım.
Yine
Aktardık bak. Yes bak Goblin Goblin var bak aktardı görüyor musun? Büyük harfleymiş Goblin Goblin.
hı hı.
Ondan sonra Goblin Goblin Heart. Bake
Yani bu, bu, bu
Auto Posing Auto Posing
hepsini tek tek gireceksin, değil mi? Ya da şey yapmayacaksın.
Bake.
Bu çok uzun sürer değil mi Kemal abi?
Abi şimdi eğer oradaki morph dosyasıyla e, Abi sen bu niye değişmiyor senin?
Değişti işte.
Hayır, gene no hit olmadı. Yine convert clothing to static geometry gelmişti gene. Yani şu convert clothing to static geometry olmayacak. O olursa siyah çıkar.
He.
Artı şu olacak. Logic morph figure props. Bu şu embed texture olabilir. Evet, değişik. Bir dakika. Şimdi yapalım.
Tamam, atayım mı şimdi içine? At.
Açıyor mu?
At at.
Bir dakika. Çok olsun.
Şey yapayım mı?
Yok yok. Şey yapma, boş ver. Kaldıralım direkt.
Okey mi diyorum direkt?
Bir dakika, şunu bir kaldıralım. Okey diyelim. Yani çok olsun diye bekledim.
Ha, anladım anladım, tamam.
Yoksa normalde Advanced'dan o şeyleri yükleyerek yapabilirsin.
Hı. Ha.
Şimdi karakter geldi aslında Goblin değil.
Hı. En aşağı Adjust'e mi basıyoruz?
Normalde en aşağı atması lazım ama atmadı, eklemedi yani. Normal şey olarak atıyor abi. Karakterin ee, nasıl söyleyeyim işte o.
Bir dakika Kemal abi, şuna bakayım bir. Yok, bomboş.
Evet, maalesef şey yapmıyor işte.
Vallahi. <laughs> En önemli şeyi atmıyor ya.
Şimdi Daz Studio'da kullandığım morph dosyalarını aktarmıyor.
Peki o zaman şöyle yapsak olur mu? Mesela
Normal, normal morphlu bir karakteri varsa onu aktarıyor.
tamam, kaslı bir karakter buluruz biz de o zaman. Mesela dur, kaslı bir adam bulalım bakalım onu aktaracak mı? Mesela şu ork. Bu kaslı, doğuştan kaslı bu.
Yani tamam, normal bu şekildeki karakterleri aktarıyor.
Ha, bu kaslı. Bunu bir deneyeyim ben.
Şeyleri, şeyleri sil, şeyleri sil ama.
Değişmiş mi burası? Neyi sileyim?
Şuradaki morphları sil.
Ha, bunları sileceğiz.
Tamam.
Tamam. Bunda da yine kullanılmayan bir şeyler var.
Hayır, bunlara bu şekilde aktarmak istiyorsan bir dakika bak.
Heh.
Bir dakika beni dinler misin?
Bu, sen de şu an.
Şimdi bu şekilde aktarmak istiyorsan şu morph dosyasını kaldır.
Hmm.
Bak şöyle göstereyim. Morph seçiliyken Bir de o o o diyelim. Şimdi burada o no morph aktarayım mesela. Basic diyeyim. Okey diyelim. Tam oradaki gibi kaslı gelmiyor.
Evet.
Fakat ee, şey olarak geliyor. Yani şuradaki görüntüyü ve kaplamaları vermiyor. Kaplamaları şöyle yapabilirsin. Kaplamaları yüklemek için. Şurada Surface'ten Ogre'yi seçtikten sonra e, Ogre H D'den ne bileyim şu Surface'ten mesela Arms seçip şuradan tıklayıp Browser'dan şu Ogre H D Genesis Male var ya, bunu sağ tıklayıp bu komple kaplamalarını kopyalayıp e, mesela nerede masaüstü dosyaları?
Evet. Ya buraya kaydet, buraya kaydet. Boş ver, kaydet herhangi bir yere.
Yani burada yapıştırdığın zaman o hani Advanced'dan e, kaplama dosyalarında bunu gösterirsen kaplamaları doğru yükler.
Tamam, yapalım şimdi. Şu an kayıtta zaten. Ö, ö, ö.
Hayır, böyle bir tekrar başlaman gerekiyor.
Heh. Tekrar başlat, o şeyi seç bu kez. Morph'lu olanı seç. Kaslar da gelsin.
Gelmez işte, onu söylüyorum ben sana.
Şimdi bu gelen kassızdı değil mi? A- az bir şey kas vardı.
Yok.
Advanced mi diyeceğiz?
Hı. Genesis sekiz numara.
sekiz. Masaüstü.
Masa üstünde. Ogre H D Genesis. Okey diyorsun.
Abi bunu YouTube'a yükleyeyim ben bu videoyu ya.
Efendim abi?
Bu, bu videoyu YouTube'a yükleyeyim, kalsın orada.
Sen bilirsin abi.
Aha. En güzel öyle yapalım. Hem şey olunca biz de bakarız ya. Bu mörp mörp şeyler çok kafa karıştırıcı.
Bu Word dosyasıyla seçiliyken yüklediğin zaman kaplamaları seçtiğin zaman
Bak şimdi da- daha iyi geldi. Şimdi daha iyi geldi Kemal abi.
ya aynısı geldi. Yani diyorum ya, Word, Word dosyasını seçip e, kaplamalarıyla beraber e, yüklediğin zaman aynısı geliyor.
Hı hı.
Fakat bu karakterin orijinali bu şekilde olduğu için biz hiç Word dosyası kullanmadık. Dikkat edersen Word'lerin hepsini sildik. Sadece Bake kalmıştı, hatırlıyor musun?
Evet.
Yani şöyle göstereyim bir saniye. File export. Yani atlamıyor, sadece görmen için şöyle bakayım. Bakın. Şu Word seçiliydi.
Hı hı.
Şunlar Word'de bak hiçbir şey yok. Sadece Floor and Bake var. Buraya Word, bir Word dosyası eklediğin anda karakter bu şekilde gelmez.
Hmm.
Yani Papi'deki
Demek ki orji- orijinalini e, aktarmak istiyorsan, birebir burada gördüğün orijinalini aktarmak istiyorsan Mörp'ü çeltiğini seçimden kaldıracaksın. Anladım.
seçeceksin ama ee, sadece Floor and Bake kalacak. Başka hiçbir Word eklemeyeceksin.
Hı hı, anladım. Bir de şey var Kemal abi. Şimdi mesela bak, e, başka bir şey göster. Hani kıyafetler gelmiyor dedim ya.
Hı hı.
Evet, şimdi sekiz karakter. Kıyafetli bir adam lazım. Kıyafetli de dur şey yapalım. sekiz karakter karakter. Hangisi olsun? Yine erkek şey yapalım. Karakteri seçelim yani. Tamam. Bu olsun mesela. Yok bu şey de az önce seçtiğimizde değil mi bu adam? Tamam, şimdi kıyafet bakalım buna. Kıyafet de bu olsun. Bunu aktarıyorum. Ama şu kıyafetin içi yapalım. Böyle çok kıyafet gelmesin. Bak hepsi gitti.
Abi bir dakika.
Hı.
Evet, niye? Hepsi gitsin niye?
Ya çok uğraştırır bizi. Yani şimdi videoyu aldığım için şey olsun. Ee, neyse tamam, hepsi gelsin bakalım ya. Hepsi gelsin. Bunu bir aktarsana Kemal abi. Şey yaz. Hani yaz bir şeyler yaz işte. Adam yaz.
Şimdi bunda dört ekleyebilirsin kıyafetlerini. Ama uğraşmayalım hiç. Direkt aktarıyorum.
Tamam.
Bak, pantolon, bot falan hepsi var burada.
Tamam. Ad Adventures.
Basic'i seçiyorum. Advanced'a gerek yok. O zaten aynı şey biliyorsun.
Hmm.
Yani kaplama dosyaları olduğu zaman Advanced'ı seçersin. Bak hepsi geldi.
Evet.
Apron, belt, glass, pant, pantolon, e, gömlek, bo, botlar,
Evet. Şuna, şuna bir bakalım bir. Tamam. He.
ve botlar shoes, top.
Evet.
Yani şuradaki gördüğün ne varsa bak şurada apron, kemer, pantolon, e, şort, şey, tişört, ayakkabılar, bot.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Anladın mı?
Evet evet. Ben bunu genelde şöyle yapıyorum mesela. Basıyorum. Bu neyi? Ayakkabılar. Açıp kapatıyorum mesela. Tamam, ayakkabılar işte. Bot zaten <clears throat> botlar demek de hani böyle bazen ekstra bir şey olduğunda hani ona göre şey yapıyorum. O zaman tamam Kemal abi, videoyu sonlandıralım.